Demek bana
Selamun aleyküm kankilerim, ben Emre. Yine Aşkım bir ile karşınızdayım bu kankilerim. Aşkım bir ve kafayı yiyeceğim. Her oyunun estirimini bitiremiyoruz. Kartını da bitiremiyoruz. Hadi bugün de hard modunu oynayalım. Aşkım bir hard mod. Hard mod, hard mod. Ha, erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Arttığını da bitireceğiz sonunda. Hard'ını da bitireceğiz. Estrım'ını oynamamı istiyorsanız yorumlara abi Estırım yaz. Gerisi bende. Abone değilseniz bir tarafta abone. Ol, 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 ol. Abone ol. Siktir lan katil. Yine korkutacağım iyice. Burada kankilerim Aşkım 4 çıktı bu arada. Oyunu Google Play üzerinden 8'de indirip siz de oynayabilirsiniz Aşkım 4'ü kankilerim. İp bulacağım. Yardım et bana. Yardım edebilir miyim? Woo! Bizim Rod acaba ne yapıyor? Gideyim de. Ha, Aşkım da bu arada çıktı. Onu da çekmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın.
Kill some kids today. I'm looking for the
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanıma Roda da gelmez. Harita düşüyor yine.
Ya burası.
Dondurmacı amca, sen ne dondurmaları 15 liraya satıyorsun? Bana onu bir tavsiye ver. Yerine saklama yeri koymamışlar salakça. Abi hard mode, hard mode. Kindiriyor bu beni. Spamladığı yere bak, benzin bidonu. Abi benzin bidonu da ama Allah'ın belası. Isırım. Hayır. Aha verdiği tüküreyim ben, verdiği yere bak. Ay sıkkım ki de kanki kapı vardı, bunda artık kapı yok diye bilmiyorum.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Oradan oradan gideceğim. Dur git. Git dur git. Oğlum sana o köpek istedim. Beni yakala diye gelmedim buraya. Heh, tamam sonunda. Böyle olacak. Kafeterya kankilerim. Kafeteryada 3 işimiz. Ceketi bakacağım. Emele çıkar inşallah. O benim kız çıkar. Çünkü her oynamamda bir yeri gördük ama. Çünkü kurcalarım ben. Abi sen bir kurcalar. Gelecek.
Ne oldu? Şurada mı? Bin hadi hadi. Çık falan. Hadi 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 hadi. Hadi Rod bize kalayacak onunu. Kodu her hamlede. Tek attı. Fuck. Şu sesini duyan bir adamdan ben ne beklerim? Cekete bak Emeli. Paul mu? Allah seni kahretsin. Ya Emeli yine vermediniz kankilerim. Duyar gider zaten o sesi. O sese gitmeden duramaz zaten. Geldik kankilerim. <laughs> Abi olaya bak sen. Gördük sesi. Ya Paul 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 nerede bunlar kankilerim ya? Hı? Kaç. Ay senin gözünü balık senin. Şu ya kabını aldık kaçar. Rod. Gel yakala ha. Duymadım ne kadar geldi. Gelmeyin çocuk. Lan oğlum Formula 1 gibi gelme lan. Oğlum benim gider misin? Tamam ben buraya park edeyim. Hello cat. Kankiyle bitireceğiz ha ya hard'ını. Hiç yanmadım. Çirus nerede? Çirus nerede ya? Çirus araba atmış mıydık? Allah kahretsin. Bir şu şeyi görmek zor mu? Ha? Şu şeyi görmek zor mu Allah aşkına? Aha yine buk. Ya şu bir telefonda buk oluşması olmuyor değil mi? Neyse kankilerim. Geldi geldi duydu. İçeri gelme gözünüzü seveyim.
Lan ne oldu lan? Oyuna hep bir şey oldu. Parayı yine kaybettim. Oğlum alsana şu silahı. Çocuk seni ağzını şey yutan mı oldu? Gel lan gel vurayım seni gel. İmadımı gevrettin resmen. Ah. Şurada bir var kanki, bu videoyu çalıştırmam lazım. İmadımı gevretti vallahi manyak. Manyak psikopat psikopat gel. Aç şükür. Bu kol. Amına siker. Tamam kankiler, ikincisi o zaman. Kol. Bu değilse o zaman. Bu bir. 2. 3. Bu. Bunu kaldır. Evet. Bu kankilerim. Şurada bir tane daha vuralım. Onu da gider. Ofise anahtar benzini alır buradan gideriz. Korkuyorum şu anda kalkar diye. Bir yine bayıl. Yavruya kalkmaz diye yine bayıl. <laughs> Ama önce şu petrol. Bunu atalım kankilerim oraya. Bu bir. Bu iki olacak. Burada biraz da arabaya kalsın. Tamam kankilerim, hemen buradan ofis anahtarını alıyorsunuz. Ölmeyek de. Ofis anahtarı çıkacak 3 yer kankilerim. Onu da ise ben Gamestürk Pro bu oyunu bitirir kardeş. Burada bir ceket. O ceket. Play cut. Park. Burada şimdi sırada arabayı park etmeye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Bu arada kankilerim bu rodu arabayla de tepeleyebiliyormuşum. Öyle bir bilgi aldım. Teşekkürler yorumlarınız için. Arabayla kaçma var. Arabayla şey yapma. Silahı yine arabaya attık değil mi? Kardeş.
Sen ne? Öl. Amına kolum mermi bırakmadın lan. Düş. Düş oraya. Düş. Konuş burada. Konuş. Saygısız. Al. Oil. Yağ kabına alıyoruz. Oyunun sesi çıkmıyor bu arada. Gidi bayım. Çok seviyorum ya. Keşke ben çekebilsem tek. Çok hoşumuza gidiyor kanki. Evet kankiler, oyun açık yer çok güzel bir oyun olmuş. Teşekkür ediyorum, artık başka bir şey demiyorum ben. Oyunun yapımcılar böyle yapmış. Emily yerine niye Paul verdiniz ha? Bu var bir de. İmanım gevredi kankiler, imanım. Tamam kankilerim, hemen çıkalım buradan. Gördü bak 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 bak. Tamam kankilerim geliyor. Bu gösteri yuvasından rot çıkacak. Tamam kankiler, şu an beni kovalıyor. Tamam kankilerim, bu da okey. Tamam kankilerim. Benzini doldurdum. O kadar bir vuruyoruz. Geri spamlanıyor ya. Hadi şu silahımı ver. Bununla beraber yedi. Kafana gülü konduracağım. Bu kalsın. Play card. Parking. Parking'e uçalım kankilerim. Hadi spamladığı belli olmuyor. Son 5 mermi.
Ofis anahtarını unuttum. Onu koyayım. Tüm evim hoşuma gitti lan. Ha, almışım lan. Yaşa. Almışım. Unuttum diyordum. Almışım vallahi ofis anahtarını. Ha, doldur kaçak hemen buradan. Toz olak. Rodaşı biraz arabayla tepeleyeceğim. Haydi abi sen de çok doldur şu benzini ya. Benzin yok kardeş. Doldururuz. Sıkıntı yok. İmadımı gevrettin resmen. Allah. Ta kankilerim gidelim. Abi dur olmadı. Şimdi oldu işte. Ay ay dur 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 dur. Tamam kankilerim girelim. Paul. Tamam kankilerim. Kafeteryaya uçalım kankilerim bu kadar. Kafeterya. Parkinge geri gidiyoruz kankilerim. Aldık. Bir el öldürmüştük. Adamı gevretti resmen. Tamam kankilerim. Burası değil değil mi? Allah kahretsin. Kafa bırakmadınız ki. Ay vallahi kafa bırakmadınız kankilerim. Söyleyeyim ben o yazını gel.
Arabayla tepelerim zannediyordum. Tepeleyemedim. Yok abi yok. Bilim de bunun yeri yok. Burada şey var şu kankiler, top. Top top top. Bu topla şöyle kırıyor. Tamam mı? Alıyorsun. Şimdi buraya koya gelir zaten. Sen niye benim hassasiyetlerimle oynuyorsun Rod? Tamam kankilerim. Silah. Oyna da spamlanacağı belli olmuyor kankilerim. Buradan bakalım. 2 mermi mi? Yeter. Gelmesi lazım size. Şimdi gelmez, şimdi gelir zaten. Buradan ölmüştük. Yo, burada değildik. Ya söyleyeyim, şuradaydık kankilerim. Buradaydık. Yok, burası da değildi. Paul neredesin lan? Paul'un gönderdiği yere bak. Ya benim Rod'u yakalamam lazım ama. Kendi nerede ya? Bana bir ikinci şans bırakmadı ki. Gel lan buraya, seni arıyordum ben de. Artık çocuk kurtarma vakti geldi. Bu son canım. Hadi abi sen ne ara çok açılmadın. Bir açılmadın gitti ya. Açılışı ben yaptım Rod. Çocuğu kurtaracağım. Teşekkürler, teşekkürler. Umudumu gevrettin resmen. Al. Olsun mu şimdi sana? Ben de Visa. He, Asıkkım 2'nin Hard'ın da estrimini bitirmiştik kankilerim. Bunun da estrimini oynayacağım bir dahaki bölüme.
Kesersiniz. Şuradan aşağı düşersiniz. Şunu açarsınız. Bunu ise çocuğu anahtarını alırsınız ve buradan ise adam mekanından çıkak lan. Ben de mekanımı tuttursam keşke. Bunu son sürat tepeleyeceğim onu. Woo! Abi olmadı. Oh no. Crowbar, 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 crowbar. Ne? Chest. Crowbar'a bak, kelle kadar. Tamam oğlum. Evet, şimdi gelsin valla burası şu sese. Ona şimdi bir tane güzel bir işe geliyor. Sen niye benim hassasiyetlerimle oynuyorsun ha? Zaten tekrar tekrar tekrar. Anahtarı şurada düştü diye. Ve sonunda Claim katılıyoruz. Burada da hard mode bitirdik. Ne oğlum? Çocuk kurtarılıyor. <laughs> Düştü. Kurtuldu mu şişko? Haydi at. Ne yapacaksın? Atlayacaksın. Atlayın hadi. Genellikle böyle atlamaz kankileri. <laughs> El sırtıyor. Elinde bir şey verecek. Misket verdi. Abi bu kadar. Hard modda bitirmek ne var lan? Kankiler 100 dakika yet. Hard modu indirdiği zaman böyle de oynayabiliyorsunuz. Aşkım 4 de çıktı. Bu arada Google Play'de indirebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Her zaman gibi Fırat kankilerim.